Efendim şöyle bakıyorum. Siyah beyaz bir kombin, Bebek Festivali çok özel bir sahne. Kısaca ilk önce sahne öncesi duygularınızı alayım.
İşte diyaframımı açıyorum şu an. <laughs>
Az önce içeri girdim, bir şaşırdım da. <laughs>
Aynen, zıplayıp <laughs> bedenimi açıyorum böyle.
Şimdi bu akşam burada olan izleyiciler ne bekliyor Aleyna Hanımcığım?
Ee, yeni albümümden bir kere yeni şarkılar ekledik playlistimize, setlistimize. Ee, ve yani rock şarkılar var bol bol zaten artık setlistimizde. O Aleyna Rocks konserinden sonra artık hep sahnemizde o rock parçaları e, tuttuk yani. Ee, güzel şeyler bekliyor insanları yani. Ve çok da sağ olsunlar, bak son zamanlarda e, sesime, sahnedeki duruşuma, ruhuma çok güzel şeyler söylüyorlar yani.
Efendim insan
Çok da büyük teşekkür etmek lazım.
şey söyleyeyim, albümle ilgili nasıl geri dönüşler aldınız?
Ya çok içime sindi gerçekten, çok şükür. Ben hatta albümümün anlaşılmasının daha da zaman alabileceğini düşünüyordum.
Wow.
Ama insanlar çok çabuk anladı yani. Hani böyle bir dönemde hani böyle bir albüm gerçekten büyük bir risk. Gerçekten hani bu önemli bir şey e, Türk müzik müziği için diyen çok fazla insan oldu ve çok mutlu oldum ve aldığım en tatlı yorumlarda şey böyle genelde şey diyorlar. Senin albümün benim güvenli alanım diyorlar.
Wow.
Böyle en çok aldığım yorumlardan biri buydu. Ya zaten hedefim de buydu yani. Çok şükür. O kadar memnunum ki böyle yani uzun zamandır çıkmasını bekliyordum. Aşırı yani harika.
Efendim birçok meslektaşınız single'a dönerken, single tercih ederken çok büyük bir risk aldınız az önce.
Ben on üç şarkılık bir <laughs> hani sekiz dokuz da değil yani.
Evet ya. <laughs> Şimdi bu işin maliyeti var, klibi var, aranjesi var, stüdyosu var, altyapısı var.
Sormayın.
Nasıl kalktınız bunun altından?
<laughs> Vallahi tek başıma kalktım.
<laughs>
Zor da oldu bu arada. Hiç de kolay olmadı. <laughs>
on üç şarkı. Şimdi bir şarkıyı ben aşağı yukarı hesaplıyorum. Yani on üç.
Evet evet hiç kolay hiç kolay değildi.
Kredi falan çekmediniz değil mi?
Vallahi değildi.
<laughs>
Biliyorsunuz bir de çok konserim falan da yok yani. Ama şey, Allah verdi, yaptık, ne olsun, çok şükür.
Şimdi Türkiye'deki popülariteniz gün geçtikçe artıyor. Yavaş yavaş artık böyle sınırların dışına taşmayı düşünüyor musunuz? Yurt dışı planları var mı? Daha da çoğalacak mı?
Ya ben zaten Türkçe albümümün çıkmasını bekliyordum.
Evet.
Yoksa benim yazdığım bir İngilizce albüm var zaten çıkmayı bekleyen.
Evet evet.
Ee, ama buraya öncelik verdik tabii ki de. Ee, Türkçe albüm olmadan dünyaya açılan biri olmak <laughs> istemezdim yani açıkçası. Ee, o yüzden tabii ki de çok önemli gelişmeler de var bu arada ama şu an sır olmak zorunda olduğu için bekletiyorum.
Hiçbir şey alamıyoruz değil mi?
Yani şimdilik bir böyle Tomorrowland'e çıktım, bir böyle hani o global sahnenin tadını bir aldım. O bana güzel bir enerji oldu. Artık seneye global sahnelerde olacağım yani inşallah yani.
Şimdi hayranlarınız kliplerde ve reklam filmlerinde ekrana çok yakıştırıyorlar sizi. Hiç böyle dizi teklifi falan gelmiyor mu size?
Ay tövbe. <laughs> Ben çok, ben dizide oynayamam ya.
Niye?
Bence çok zor.
Neden?
Mesela oyuncular da tam tersini söylüyorlar. Hani bizde şarkıcı olmak çok zor. Yani aynı gün uçağa biniyorsun, gidiyorsun, sonra aynı uçakla geri dönüyorsun falan. Biz, bizim için çok yorucu diyorlar. Benim için de onların yaptığı iş hani aşırı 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 yorucu yani. Ben tövbeliyim yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Oyuncular tövbe. Peki iyi,
Ama büyük konuşmayayım canım yani. Hani çünkü ya tükürdüğümü ben yalayabildiğim için yalandan büyük konuşuyorum.
iyi bir senaryo, iyi bir yönetmen. <laughs>
Bilmiyorum, belki oynarım da yani. Şu an tövbelik.
Aynen öyle. Özellikle seyrettiğiniz, takip ettiğiniz bir dizi var mı peki?
Ben var ya, ben bir şey izleme konusunda çok kötüyüm yani. Ben on tane on beş tane film falan izlemişimdir maksimum yani tüm hayatım boyunca.
Ciddi misiniz ya?
Harry Potter izlemedim, Yüzüklerin Efendisi'ni izlemedim. Bu büyük böyle kült, böyle herkesin bildiği filmleri hiç izleyemedim falan.
Bir Kızılcık Şerbeti, Uzak Şehir falan.
Bir bölüm falan izledim, sarıyor bayağı Türkiye şeyini, böyle karakterlerini orada hissedebiliyorsun yani. İzledim, beğenmiştim evet. Ya izleme yeteneğim olsa izlerdim bu arada o diziyi gerçekten.
Son soru olsun. Ben sormak zorundayım. Siz yine cevap vermeyeceksiniz ama ilişki durumu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Beni artık ağaçlarla iletişim kuruyorum diyorum. <laughs> Allah aşım diyorum. Benim çizdiğim çok net değil mi ya? Bak bir şey söyleyeceğim. Bir gün söz yani. Söz bir gün olacak sevgilim yani. Böyle koluma taktığım, gösterdiğim.
Vallahi mi ya?
<laughs> Söz olacak.
İnşallah orada olur efendim. <laughs>
Aynen ama işte neyse, suyu bulandırmayalım şimdi.
Seyircilerin sesi geliyor zaten. Sizi çok fazla tutmayacağız.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Bir detay alsın kameramanlarımız müsaadenizle. Ben bir çıkayım arkadaşlar.